Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Çocukların sevinci.
Evet kardeşlerim, kıymetli kardeşlerim.
Evet, bağırmışları.
Şu anda bir kuyumuzun açılışını yapmaya geldik köye. Çocukların sevincini görseniz. Evet, evet, evet. Şu anda giriyoruz köye. İnsanlar toplanıyor. Bizi karşılıyorlar. Maşallah, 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 maşallah. Esselamu Aleyküm. Nasılsınız?
How are you?
İyisiniz.
All right.
Maşallah, maşallah, barakallah. Maşallah, barakallah. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Seviniyor musunuz suyunuz olduğu için? Söyle.
Are you guys happy with this water? Yes, maşallah.
İnşallah. Evet. Şu anda.